Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den birbirinden güzel yeni aşk dolu fotoğrafları sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Bir ara sevgili olan ikilinin birbirinden güzel kareleri herkesi kendine büyüledi ve muhteşem görüntüleriyle her zamanki gibi bizleri sevindiriyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşk dolu fotoğraflarını sizler için paylaşım ediyorum arkadaşlar. Sizler de ikilinin birbirinden güzel yeni aşk fotoğraflarını izleyin arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in yepyeni bir dizisi olacak, yeni bir projesi olacak. Can Yaman'ın yeni El Turco adlı yepyeni İtalya'da bir dizisi olacak arkadaşlar. Dizi çekimleri tam hız devam ediyor. Diğer taraftan da Demet Özdemir'in de çekimleri devam ediyor. Demet Özdemir de Altın Kelebek ödüllerinde çok iyi bir yerde. Şimdilik hoşça kalın.